Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bus simulator Ultimate hilesini göstereceğim. Altın para hilesi. Hele bir girelim. Arkadaşlar bir girsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok uzatmamak adına. Şuradan paraya bakın. yedi milyon bilmem kaç. Altını zaten sayamıyorum, altın para. Garaj diyelim, yeni başladım. Arabalar göstereyim. Şu araba var. Şunu satın alıyorum. Bir iki sefer yaptım. Şu var arkadaşlar. Seferlere bakalım. Arkadaş bu arada kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Türkiye diyelim şuradan. Çok yer açtım. Evet arkadaş, gelin link, linkini göstereyim. Arkadaşlar biraz kekeliyorum, kusura bakmayın. Chrome'ye gidiyoruz. Bus simulator Ultimate Multiplayer hilesi diyoruz. Evet arkadaş, bunlar geliyor, bunlar değil. Değil. Evet arkadaşlar, bu. üç ve dördüncüsü. İndir diyoruz. Biraz aşağıya geliyoruz. Bu simülatör ve bir nokta beş nokta üç O B B gerekmez. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Alta geliyor. İndir A P K. Sınırsız para ediyor. Bu simülatör Ultimate versiyon diyor. Aşağı biraz indiriyoruz. İndir diyor. Arkadaşlar ben indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Siz indirebilirsiniz. İyi oyunlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.